Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben de Sevban.
Arkadaşlar bugün sizlerle dördüncü cezalı videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Cezamız bu sefer erik olacak ve düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, yanımda tekrardan Seyban var.
Evet.
Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz.
Şöyle.
Dediğim gibi cezalı yarışma devam ediyor. Bu arada
Arkadaşlar şöyle nasıl göstereyim şöyle. Küçük küçük eriklerimiz var şöyle arkadaşlar. İyiden bakın. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Normal boyutta. Bunları şimdi şöyle bir yarışma yapacağız.
arkadaşlar
Birbirimiz hakkında sorular soracağız.
aynen. Yani
Evet. Yani mesela kaybedince soruyu bilemeyince 3 tane eriği ağzına alacak. Mesela şu anda yapacağız zaten.
mesela arkadaşlar anlatsın arkadaşlar.
Daha iyi anlarsınız. Evet.
Bu arada arkadaşlar Seyban'la bugün ikinci çekişimiz.
Evet.
O da benim kuzenim oluyor arkadaşlar. Kanala abone olmak için arkadaşlar sağ köşeye tıklayarak, sizin sağ köşesine tıklayarak arkadaşlar linki var orada arkadaşlar, abone olabilirsiniz.
Evet.
O da illüzyon numaraları yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi başlayalım mı Seyban?
Tamam, başlayalım.
Evet.
İlk önce kim soracak?
Tamam.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Ya sen kazandın.
Ben kazandım.
Evet, o soruyor.
İlk soruyu ben soracağım. Bilemezse 3 tane erik ağzına alacak. Yani 5 olan kazanacak.
Evet, 5 olan kazanacak arkadaşlar.
Kaybeden de ağzındaki erikler kadar işte yiyecek onları.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Evet. Başlıyorum. Peki şöyle sorayım. Benim en sevdiğim renk ne?
Senin en sevdiğin renk. Şimdi. Üstüne bakıyorum, mavi mi?
Hayır. Siyah.
Siyah.
Anne.
Ah be. Neyse hadi.
Siyahtı. Sonradan bildiği için bir kere de İşte 3 tane erik veriyorum.
O zaman sen Seyban istediklerinden seç, bana 3 tane verecek. 3 tane verecek bana.
Evet, 3 tane şöyle göstereyim.
Bezelyeye benziyor.
<laughs> Aynen şöyle avcumu koyayım ki gözüksün. Şöyle.
Tamam. Ver bakalım. Al. Lan düştü. Bir tane daha ver.
Şöyle alayım.
Ben alayım bir tane. Aldım buradan.
Olsun. Aldın mı? Bunu da koyuyorum. Ama yutmayacak. Ay, yemeyecek.
Tamam. Yemeyeceğiz arkadaşlar.
En son yapıyorum.
Ağzında tutacak.
Evet.
Şimdi tekrar ben soruyorum.
Asıl zor olanı. Evet anne sen.
Ben soruyorum Seyban. Seyban, sence ben ne yapabilirim? Bir dakika dur.
Evet.
Ne olsun?
Gayet zor. Da benziyor.
Aynen, zor bir şey. Aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar.
<laughs> Ağzına mı?
<laughs> Aklıma gelmiyor.
<laughs>
Peki benim en sevdiğim meyve nedir?
Meyve mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Evet ya.
One minute.
Zor soru oğlum. Güzel vurdum ama. Evet Seyban hadi.
Erik.
Hayır.
Elma.
Hayır.
Ne?
Armut.
Hadi lan ya, anlatma.
<laughs> Armut. Armutla muzdu. İkisinden birini söylesene, armutla muzdu.
Aklıma muz geldi.
Armutla muz.
Oo, armut nedir ya?
Şey.
Armutu dedem bile yemiyor. Hadi.
Ne?
Tamam, yok bir şey var.
<laughs> Sen yiyorsun Seybancığım, sana veriyorum. Bir. İki tane daha alıyorum. Ve ye. Bakın gördünüz arkadaşlar. Gösteriyorum şöyle. Oo.
Ver ben de göstereyim, sen gösteremiyorsun.
Ben gösteremiyorum. Böyle. Böyle şöyle gösterelim.
Evet, atıyorum 1-1 şu anda.
Evet, 1-1. Arkadaşlar 5 olan hepsi şey dediğimiz gibi 5 olan kazanıyor.
Evet, 5.
Evet şimdi sen sor Seyban.
Evet.
Hı.
En sevdiğim çiçek türü ne?
Papatya.
Hayır.
Lale.
Hayır.
Gül.
Hayır.
Orkide.
Hayır.
Ne diyeyim oğlum, ne bileyim.
Pardon, güldü. <laughs> Unuttum.
Ne ama ya ilk başta demedim. Onun için yenildim. Onun için veriyorsun. Ver 3 tane.
Ha? Evet, ilk başta demedin zaten.
Hı, demedim.
10 tane saydı, en sonunda gül dedim. <laughs>
<laughs> Yok oğlum 3. bine dedim.
İşte.
Ver bakalım.
Şöyle göstereyim.
Ver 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 ver. 1, 2, 3.
Oğlum, ağzımda acıyor.
Evet arkadaşlar çok tontik aldım bir de arkadaşlar konuşmam da istiyor biraz. Daha bu ikinci kaybedişim.
Şu anda 2-1 ben yeniyorum.
Şimdi şu an hiçbir şey bilemedik ikimiz de. Şimdi ben de sıra Sevban, benim en sevdiğim spor dalı.
Yüzme.
Billi. <laughs> Billi, ben çok zekisin maşallah.
<laughs> Belli. Şu anda yine ben vereceğim.
<laughs> Ya, abi bir şey yemiyorsun.
<laughs>
Bilmeyince bir şey yemeyecek miydin?
Tamam.
Tamam.
Ben bildim.
<laughs> Sevban çok güzel tükürdü her yere.
<laughs> Ay o da gör onun ağzını aç. Ama ben bilince sana vermiyor muydum?
Hadi lan. Hayır. Oha, nasıl yeneyim o zaman? Öyle mi? Öyle mi olsun?
Öyle olsun.
Tamam hadi.
Şöyle 3 tane.
Arkadaşlar bir de böyle daha çok cezalı yarışma çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Şu anda 3-1 ben yeniyorum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da unutmayın ha. Buna korkamıyorum.
Korkmuyor mu?
Ha.
Ben gayet normal konuşuyorum yani. Şu anda 3-1 ben yeniyorum.
Oğlum lan.
Pardon.
Sesim nasıl geliyor lan bilmiyorum.
3'üm.
Tamam başlıyoruz arkadaşlar. Şu an yenildiğime bakmayın arkadaşlar. Daha demin çektiğimiz kan portakalı içme cezası ben kazanmışım, hatırlıyorsanız, izlediyseniz bilirsiniz. <laughs> Konuşamayabilirim. <laughs>
3-1 şu anda, evet. Bir tane daha soruyorum. Sıra bende değil mi?
Sor.
Evet.
Gel lan gel gel. Gel. Sor.
En sevdiğim hayvan ne? Bilmesi imkansız.
Hipopotam.
Hayır. Oğlum biraz uyduruk salla.
<laughs> Uyduruk hipopotam.
Yok, pandaydı.
Ama
<laughs> Valla çok tatlı hayvanlar, çok seviyorum.
<laughs> nefes alamıyorum.
3 tane daha hadi bakalım.
<laughs>
Nerede bir tane daha veriyorum hadi. 3 tane daha veriyorum. <laughs>
Ay, nefes alamıyorum.
Ey yemeyisin al. 4
Arkadaşlar nefes alamıyorum. <laughs>
4-1 oldu. Bir kere daha kaybederse şu anda ben kazanmış oluyorum.
Şu anda 3 tane var ağzımda sadece.
Konuşamıyorum.
Son sorum. Evet.
Konuşamıyorum. <laughs>
Evet. <laughs>
Ben konuşamıyorum.
Tamam.
Ne oğlum? Konuşsana senin onu.
Evet.
Bu ne lan? Hadi söyle.
Dur oğlum dur.
Ağzım patlayacak ağzım.
Bizim evin numarası kaç? No'su.
Şiş. Nereden biliyorum bu? Ne alakalı ki? <laughs> Ne? <laughs> İnternette tükürdüm. <laughs> Bu ne? 10, 10, 13, 10,
Hayır. Hadi bir ipucu vereyim. 60 ile 80 arasında.
63,
Hadi daha da kolaylaştırayım. Bu bayağı bir zor soru. Şöyle nasıl söyleyeyim? 70'li bir şey.
76,
Hayır. Çok yakındım.
77, 75,
Hayır. Hayır. <laughs> Çok yakın.
74.
Aynen.
İşte bugün arkadaşlar. Bugünlük video. <laughs>
<laughs> Son 3 tane daha.
Ben yemiyorum. <laughs>
Küçük veriyorum.
Yemiyorum.
<laughs> Bir tane düştü. Ben yiyorum şu anda kazandığım için.
Oğlum.
Yeme yeme.
Yemek alamıyorum. <laughs>